Klasik. Zıplayarak. Evet, zıpla. Zıplayarak başladık.
Acıyor.
Nefes alıp ver. Parmak ucunda yüksel. Hoppa. Parmak ucunda yüksel. Kolları kaldır. <clears throat> Kaldır kolları. Parmak ucunda yükseldik. Yüksel. Güzel. <clears throat> Her hareketi yirmi kez, otuz kez tekrarlıyoruz. Gerdir vücudunu. Son beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi twist hareketine geçiyoruz. Bir sağa bir sola yayla. Çok güzel.
Tamam. Şimdi şeye geçelim. Bacaklara geçelim biraz. Balerin hareketi nasıldı? Nefes aldım, verdim. Bacaklarımı açtım. Evet. Kollarını indir. Kaldır, esne. Çok güzel. Harikasınız. Nefes al, ver. Çok güzel. Evet. Son beş, iki, üç, dört ve beş. Bırak. Biraz dinlendir. Şimdi şu ayak bileklerini esnetiyoruz. Ayak bileklerini, bacaklarını aç. Kasıklarını ve ayak bileklerini esnet. Evet, o gerginliği hisset. Kalflarını, ayak bileğini esnet. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Yaylan. Bir sağa, bir sola. Çok güzel. Bir sağa, bir sola. Yaylan. Son beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Biraz yürü, dinlen. Evet. Şimdi kendimize sarılalım.
Kollarını gerdir, şuralarını gerdir. Aç iyice ve kapat. Aç, kapat.
Günaydın.
Aç, kapat. Günaydın.
Günaydın.
Aç, kapat. Kollarını aç, kapat. Kendine sarıl. Aç, kapat. Kendimize sarıldık.
Ay şu telefonu da bir yerleştir.
Son beş, bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrar bacaklara dön. Marş hareketini yapıyoruz. Marş hareketi nasıldı? Karnım dümdüz, çektim içine ve bacaklarım yukarıda. Evet. Şöyle de yapabilirsiniz. Kollarınızı aç kapat. Evet. Aç, kapat. Çek kollarını. Çok güzel. Çek bacakları. Aç kolları. Kapat. Çok güzel. Çek karnını içine. Karnını içine çek. O sıkılığını hisset. Evet. Bacaklarını çek. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Metabolizma hızlandıran hareketlerimiz. Son beş, üç, dört ve beş. Bırak. Biraz dinlendir. Şimdi golf hareketini yapalım. Kollar bir sağa, bir sola yaylandır. Evet. Bir sağa, bir sola. Çok güzel. Harikasınız. Tamam. Son beş, Bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Şimdi şey istiyorum sizden. Su şişesi olur, kitap olur. Artık elinizde ne varsa elinizin altında. Diyoruz. Ve bir sağa, bir sola bacaklarımı açtım. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Kolları çevir. Kolları çevir. Bacakları bir sağa, bir sola aç. Kolları çevir. Bacaklar bir sağa, bir sola. Kolları hiç durmadan çevir. Bacaklar bir sağa, bir sola. Evet, çok güzel. Kolları çevir. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Devam. Bir sağa, bir sola. Bacakları aç kapat, kolları çevir. Bacakları aç kapat, kolları çevir. Şimdi diğer tarafa. Kolları çevir. Kolları çevir. Bacakları aç. Kapat. Aç. Kapat. Uh! Yorulduk değil mi? Biraz dinlenelim. Hadi bakalım. Pes etmek yok. Yavaş yavaş.
Seviyorum bu acıyı.
Son beş. Bir. iki. O yüzden çok ağır ağırlık olmasın dedim ya. <laughs> Çok kol çalışacağız çünkü hafif olsun. Tamam. Evet, şimdi bacağım, sağ bacağım arkaya, sol, sol kolum yukarıya. Çapraz. Bunu buraya getirdim ayağımı. Sonra sağ kolumu kaldırdım. Sol bacağım arkada. Tam tersi. Evet. Bu şekilde çapraz. Sağ bacak, sol kol. Sağ kol, sol bacak. Çapraz hareketimiz. Kaldır. Yaylan. Geriye doğru. Kaldır.
Evet. Her hareketi yirmi tekrar yapıyoruz. Kaldır. Geriye. Son beş, iki, üç, dört, beş. Bırak. Kollarını dinlendir. Yandı. Şuralarımız yandı vallahi.
Evet.
Biraz dinlendir. Tamam. Şimdi şöyle yukarıya kaldır. Tekrar bacaklar sağa sola. Ama bu kez şöyle dumbbelllarımızı yukarıya aşağıya indirip kaldır. Kendine doğru çek. Aç kapat bacakları. Kolları kendine doğru çek, bırak. Çok güzel. Harikasınız hanımlar. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Çok iyisiniz. Maşallahınız var. Bravo. Son beş, iki, üç, dört ve beş. Bırak. Biraz dinlendir kolları. Şimdi kollar yukarıda. Ağırlıklar yukarıda, kollar yukarıda. Şimdi bacağını aç, çek. Sonra diğer bacak aç, karnına doğru çek. Karınlar dümdüz. Karnın içine çek. Bacakları aç, çek. Aç, çek. Aç, çek. Aç, çek. Aç, çek. Çek. Aç, çek. Çok güzel. Aç, çek. Aç, çek. Aç, çek.
Son beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak. Biraz dinlen. Evet. <laughs> Şimdi kapandık. Ve kapandık. Açtık. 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 Şimdi kendimize doğru ağırlıkları çekelim. Şöyle hafif öne doğru eğildim. Ve ağırlıkları kendime doğru çektim. Çek. Şöyle eğildim. Evet. Eğil. Ağırlıkları kendine doğru çek. Çek. Güzel. Çek kendine doğru ağırlıkları. Tamam. Çok güzel. Şimdi son hareketimizi yapıyoruz ve bugün bitiriyoruz. Şu hareketi yapıyoruz. Kendime doğru çektim. Bacaklarım arkada. Hoppa. Hop. Kollar bir öne, bir geriye. Bacaklar arkaya doğru büküyorum. Şuradan gerginliği hissediyorum. Kollarımı öne ittim. Bacaklarım arkada. Hızlı hızlı yapalım. Son hareketimiz.
Çok güzel. Son beş, iki, üç, dört, beş. Bırak. Tamamladık. Ben yarım kiloluklarla çalıştım. Bu ağırlık şu an benim için yeterli. Ee, Tai Chi ile başladık. Kol egzersiz ve tüm vücut egzersizimizle bitirdik. Çok güzel kol çalıştık bu arada. Şuralarımızda hafif bir ağrı ve yanma var ama bu bizim için iyi bir şey. Çalıştık. Benimlesiniz. Kimseye söz vermeyin. Sabah yapabilirsiniz ya da YouTube kanalıma yüklüyorum.